Merhaba yay burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartların bu hafta size verdiği mesaj nedir? Oradan bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Bu genel açılımda gündemdeki konunuza bakıyoruz. Sebebi ve sonucu şeklinde ilerleyeceğiz. Şimdi Aziz kartı çıkmış. Aziz kartı şanslı bir zamanda olacağınızı söylüyor bize. Yapacağınız işlerle ilgili olarak belki de kafanızdaki planları hayata geçirmenizle ilgili olarak da herhangi bir problemle karşılaşmazsınız. Tıkır tıkır her şey tam da düşündüğünüz gibi ilerler. Bunun haricinde prensiplerinize bağlı kalmanız yönünde bir tavsiyesi var Aziz kartının. Belki de siz her zaman davrandığınız gibi davranmama gibi bir istek içerisinde olabilirsiniz. Karşınıza bir konu çıkar. Ama burada her zaman siz ne şekilde davranıyorsanız o şekilde davranın. Prensiplerinize bağlı kalın diyor. Ama yeniliklerden de kaçmayın, korkmayın. Bunları uygulamaktan da korkmayın diyor. Yani yeni yollar, yeni yöntemler mesela kullanabilirsiniz burada. Fakat siz her zaman ne şekilde davranıyorsanız o şekilde davranın. Eğer böyle davranırsanız muhatabı olan kişi kimse aranızda daha derin bir bağın oluştuğunu görebilirsiniz. Birbirinize olan sevginiz, saygınız artabilir, derinleşebilir. Hani bunu görebilirsiniz. Onun haricinde tabii ki belki de uzun zamandır kafanızda olan bir soru işaretine de hiç beklemediğiniz bir yerde, beklemediğiniz bir kişiden bir tavsiye alabileceğinizi söylüyor. Bu enerji karşılıklıdır yalnız. Belki de siz hani bir kişiye vereceğiniz tavsiye ile onun kafasındaki soru işaretini ortadan kaldırabilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir. Yani ummadığınız bir kişiden ummadığınız bir bilgiyi alabilirsiniz. Bunun sebebi nedir? Bakalım. Evet, bunun sebebi aslında sonucunu biraz endişeli bir şekilde beklediğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Daha önce bir girişimde bulunmuşsunuzdur mesela, bunun sonucunu bekliyorsunuzdur. Ya da işte bir davranış içerisinde olmuşsunuzdur ya da birine bir soru sormuşsunuzdur mesela. Bunun henüz bir yanıtını alamamışsınızdır. Ve dediğim gibi burada biraz kaygılı bir bekleyiş, korkulu bir bekleyiş söz konusu olabilir. Mahkeme kartı davranışlarımızın sonuçlarıyla yüzleşeceğimizi söylüyor bize. Eğer iyi niyetliysek o girişimimizde ya da davranışımızda bunun sonucunda sizi üzecek herhangi bir geri dönüş olmayacak diyor.
Ama iyi niyetli değilsek bu defa belki de bizi üzecek bazı sorunlarla karşılaşabiliriz diyor. Tabii burada her ne olursa olsun siz iki duruma da hazırlıklı olduğunuz için aslında her iki durumda da bir rahatlama hissedebilirsiniz burada. Üzerinizden büyük kalkmış gibi hissedebilirsiniz. Çünkü bu gergin bekleyiş sizi oldukça fazla yıpratmış da olabilir. Dediğim gibi yani geçmişte bu tür konuların yer aldığı bir konuyla ilgili, yani burada Aziz kartında bahsettiğim konular ortaya çıkmış olabilir ve gayet olumlu şeyler söylüyor zaten. Hani buradaki davranışlarınızın sonuçlarıyla yüzleşme durumu da gayet olumlu bir şekilde sonuçlanmış diyebiliriz. Ayrıca bunun sonucuna bir de bakalım ayrıca. Evet, çok sevineceksiniz gibi gözüküyor bakın. Burada sevineceğimiz bir haber alırız mesela. Sevdiğimiz bir kişiden ya da bir konuyla ilgili olumlu bir gelişme haberi alırız ve çok mutlu oluruz. Onun haricinde tabii ki bir kutlamadır burada. Sevdiğimiz kişilerle bir araya geliriz ve bir kutlama, güzel vakit geçiririz. Mesela öyle bir durum da olabilir. Aynı zamanda bakın kupa üçlüsü diyor ki sizin bir fikriniz varsa ya da duygularınızla da ilgili olabilir. Ya da burada bahsettiğimiz mesela belki de o soru işareti ile ilgili de olabilir. Çevrenizdeki kişilerden fikir alın diyor. Yani bu bir kişi iki kişi değil, yani çevrenizdeki işte aile üyeleriniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir. Hani bunlara açıklayın, yani bu fikrinizi, düşüncenizi açıklayın. Onların size katkısı olacak diyor bu konuda. Yani kendi kendinize düşünerek bir yere varamayacaksınız. Ya da açıklamak istiyorsanız zaten bununla ilgili uygun bir zamanda olduğunuzu söylüyor. Peki ikinci gündeminiz nedir? Ona bakalım. Evet, şimdi değnek beşlisi çıkmış. Uyuşmazlığın, anlaşmazlığın kartıdır diyebiliriz burada. Belki de birbirinden çok farklı kişilerle bir arada olabilirsiniz. Böyle bir grup içerisinde olabilirsiniz. Buradaki kişilerin zevkleri, tercihleri, düşünce yapıları birbirinden çok farklıdır. Daha çok kendilerini ifade etmeyi önemserler ama daha dinlemeyi o kadar önemsemezler. Yani böyle bir farklılığın olduğu bir grup içerisinde bulunabilirsiniz. Ve burada bakın egonuzu bir tarafa bırakarak aslında karşınızdaki kişileri rakip olarak görmemeniz gerektiğini söylüyor.
Çünkü burada ortam bu şekilde davranırsanız tahmin edeceğinizden çok daha fazla gerilebilir. Yani burada kendinizi ifade etmekten ziyade ya da ikna etmeye çalışmaktan ziyade karşınızdaki kişiyi dinlemeyi önemseyin diyor, anlamayı önemseyin diyor. Bu şekilde davranırsanız buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Aynı zamanda tabii ki basit düzeyde inatlaşmalar da söz konusu olabilir. Bir kişiyle ilgiliyse bu, yani bir grup içerisinde olmayacaksanız eğer, burada birbirinizi bekliyor olabilirsiniz. Mesela adım atma konusunda, birbirinizle iletişime geçme konusunda vesaire. Yani o türden şeyler de olabilir burada. Dediğim gibi değnek beşlisinin tavsiyesi, haklı olduğunuz bazı taraflar olabilir. Fakat bunların altını çizmeyin diyor. Oradan kazanç çıkabilirsiniz bu şekilde. Sebebi nedir? Bakalım. Evet, sebebi aslında eksikliğini hissettiğiniz bir şey ya da bir kişiyle ilgili olabilir bu. Tabii ki maddi bazı yetersizlikler sebebiyle yapmak istediğiniz bazı şeyler vardır, yapamıyorsunuzdur mesela. Böyle bir konuyla da ilgili olabilir. Ya da dediğim gibi yokluğunu hissettiğiniz bir kişi ya da bir konu da olabilir. Hani uğraşmaktan hoşlandığınız bir hobiniz vardır mesela, onu yapamıyorsunuzdur artık, bir engel vardır. Yani aslında sizin bu yapmak istediğiniz şeyle ilgili olarak bilginiz, tecrübeniz, imkanlarınız buna el veriyordur. Ama bir engel vardır, yapamıyorsunuzdur. Bundan dolayı kendinizi yoksun hissediyorsunuzdur. Yani böyle bir konuyla ilgili olabilir ya da kişiyle ilgili olabilir. Burada tabii ki tavsiye konusu, siz soruna odaklısınız diyor. Gözleriniz oraya dikmiş, oraya bakıyorsunuz. Ondan dolayı canınız sıkılıyor aslında. Yani gözlerinizi çevirip çözüme odaklı olursanız aslında ne yapabileceğinizi, bu durumu nasıl telafi edebileceğinizi öğreneceksiniz diyor. O yüzden soruna odaklı olmayın, çözüme odaklı olun diyor. Peki bunun sonucu nedir acaba? Evet, büyücü kartı. Evet, bakın buradaki bahsettiğim konuların gittiği yer büyücü kartında gayet güzel, olumlu bir kart çıktı burada da. Kendinizi oldukça iyi hissedeceksiniz. Özgüveniniz tazelenecek diyebiliriz. Bakın burada demek ki olması gerektiği gibi davranacaksınız. Ve hatta orada belki de sizin özgüveninizi sorgulatacak, biraz sarsıntıya uğratacak bazı şeyler de olabilir. Ama siz yine de toparlarsınız çabucak kendinizi ve ben istedikten sonra her şeyi yapabilirim dersiniz. Özgüveninizi tazelersiniz yani. Ve bu konu belki de sizin hayatınıza yeni girmiş bir konu da olabilir ya da kişi. Ve bu uzun da sürebilir bu konu sizin hayatınızda.
Böyle hani bir günlük, iki günlük geçici bir durum olmayabilir bu. Ve bu yolculuk esnasında sizin kendinize olan güveniniz zaman zaman sarsılabilir. Ama her ne olursa olsun hani bu yolculuk sizin gelişiminize katkıda bulunacak diyor. O yüzden hani bu yolda kararlı bir şekilde yürümeye devam etmelisiniz diyor. Bakın sebep olarak bir engelden dolayı yapmak istediğiniz şeyi yapamamışsınız demiştik. Ama gittiği yer o engelin artık ortadan kalkacağını söylüyor. Yani artık yapmak istediğiniz o şeyle ilgili olarak engel ortadan kalktı ve artık yapabileceksiniz, harekete geçebileceksiniz diyebiliriz. Ve dikkatinizi, enerjinizi, zamanınızı artık tek bir noktaya da yönlendirebileceksiniz. Öyle bir zamanınız da olabilir artık. Belki de şu zamana kadar birçok şeye kafanız hani dağılıyordu. Çok fazla şeyle ilgilenmek durumunda kalıyordunuz. Ama yani bundan sonra artık olması gereken yere, tek bir yere enerjinizi de zamanınızı da verebileceksiniz diyor. Evet, gelelim üçüncü gündeminize. Evet, bir fırsatla karşılaşacaksınız gibi gözüküyor. Tılsım ası çıkmış. Yalnız bu fırsatla karşılaşabilmeniz için sizin çabalamanız gerekiyor. En azından gittiğiniz bir yerde beklemediğiniz bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Burada belki de ilişkilerle ilgili düşünecek olursak mesela, burada belki de sizin attığınız adımlar ya da girişimlerle belki de sizi mutlu edecek bazı hani dönüşlerin olacağını söyleyebiliriz burada. Aynı zamanda tabii ki ilişkilerde yine güven ve barış havasının hakim olacağı hani güzel, olumlu bir zamanı da ifade ediyor. Aranızda soğuk rüzgarların estiği kişiler varsa bunlarla aranızda buzların eridiğini görebilirsiniz. Peki bunun sebebi nedir? Bakalım. Evet, aslında sabırla beklediğiniz bir konuyla ilgili diyebiliriz. Bu karşılaşacağınız fırsatla ilgili olarak belki de burada yani siz bir girişimde bulunmuşsunuzdur ya da bir durum gerçekleşmiştir ya da bir soru sormuşsunuzdur ya da bir davranış yine mahkeme kartında olduğu gibi ve siz bunun aslında neticesini hemen almak da istemiş olabilirsiniz. Burada bir sabırsızlık hakimdir aslında ama sabırla beklersek bunun neticesinin alınacağını, bir geri dönüşün olacağını söylüyor bize. Ve yani burada bu şekilde davranırsak aslında hani olumlu <clears throat> geri dönüşlerin olacağını da söylüyor aynı zamanda. Eğer ki bu tabii ki maddi konularla ilgiliyse, yapılacak yatırımlarla ilgiliyse, para kazanmayla ilgiliyse uzun vadenin, emeğin, tecrübenin ön planda tutulmasıyla Bizim bundan kazanç elde edeceğimizi söylüyor aynı zamanda. Yani burada çabuklaştırmaya ya da çabuk birden para kazanmaya yönelik olursak mesela burada bize bunun çok fazla bir faydasının olmayacağını söylüyor. Yani aslında burada hani elimizden bir şey gelmiyor, yani biz ne kadar çabalarsak çabalayalım burada aslında bu süreyi kısaltamayız diyor Tılsım Yedilisi. Bakalım burada bahsettiğimiz konuların sonucu nereye gidiyor? Evet, şimdi yapmak istediğiniz bazı şeyler var ama bazı mazeretler ileri sürerek bunu yapmayabileceğinizi söylüyor. Böyle bir potansiyel var burada. Aslında bu mazeretlerin neler olduğunu bir sorgulasanız orada bunları aşabileceğinizi de görebilirsiniz aslında. Ama siz yine de burada belki de yeterince istemediğiniz için belki de yani burada bu sorgulamayı yaptıktan sonra eğer mazeretleri aşabileceğinizi görürseniz en azından burada yeterince istekli olmadığınızı fark edebilirsiniz ve size bu durum sıkıntı vermeyi bırakabilir. O yüzden burada sorgulama yapmak önemli. Ya harekete geçmelisiniz. Harekete geçmek konusunda istekli olun diyor zaten. Ama burada eğer eksik olan şey istekli olmaksa zaten bunu yapamayacaksınız demektir. Burada yani kendinize dürüst olmanız gerekiyor. Yapmak istiyorum dediğiniz o şeyle ilgili olarak aslında harekete geçseniz sizi büyük bir keyif de bekliyor, bir rahatlama da bekliyor. Ama dediğim gibi burada bir sorgulama yapmak sizin işinize yarayabilir. Evet, şimdi bakalım şöyle bir açılımın geneline sebep sonuç şeklinde baktık ama yine de tarot kartlarındaki resimlerin yönü itibariyle de bir bakalım söylememiz gereken bir şey var mı diye. Şimdi bakın burada belki de tılsım beşlisinin sonucu olarak da bakın değnek beşlisini görüyoruz. Buradaki konunun sebebi ve sonucu şeklinde gördük bunu ama dediğim gibi hani resimlerin yönleri önemli olduğu için farklı kompozisyonlar da çıkabiliyor burada. Dediğim gibi yoksunluk hissettiğiniz, o eksikliğini hissettiğiniz o konu ya da kişiyle ilgili olarak da yeniden belki de bir anlaşamama, uyuşamama gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani bunu tekrar hissedersiniz ya da farklı bir konuda hissedersiniz bunun haricinde. Ama dediğim gibi orada da yine bir ortak zemini bulamama gibi bir durum söz konusu olabilir. Evet, gelelim Açılımın sonundaki karta, bunu da son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz. Kupa dokuzlusu çıkmış. Şimdi kupa dokuzlusu çok sevdiğimiz bir konuyla meşgul olabiliriz. Mesela bundan kaynaklı çok güzel vakit geçiririz, mutlu oluruz. Onun haricinde çok sevdiğimiz bir kişi bizi ne kadar sevdiğini, bizi ne kadar önemsediğini söyler. Kendisini ne kadar şanslı hissettiğini söyler ve bundan dolayı çok mutlu olur. Duygusal bir tatmin yaşarız yani burada. Böyle bir zamanınız olabilir. Onun haricinde bakın siz oldukça kurallarına bağlı, prensiplerine bağlı ve çevresindeki insanlardan da bunlara uygun davranışlar sergilemesini bekleyen bir kişi olabilirsiniz. Ama kupa dokuzlusu diyor ki bu şekilde bir beklenti içerisinde olmamalısınız. Sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişiler ne düşünüyor olurlarsa olsunlar ya da sizden farklı düşünebilirler, farklı davranış içerisinde olabilirler. Ne olursa olsun suçlayıcı, yargılayıcı ya da aşırı kontrolcü olmayın diyor burada. Kupa 9 bunu özellikle dikkat etmenizi söylüyor. Evet, son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja gelelim. Dinlerken dalıp gidenlerden olabilirsin. Fırsatların orada olabilir, kulak ver. Başkalarına tavsiye verirken işine yarayacak tavsiyeleri verenlerden olabilirsin. Kendine kulak ver. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.